Yeni bir D L S yirmi bir bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden online maçlara bu sefer Beşiktaş forması ve Beşiktaş logosu ile devam ediyoruz arkadaşlar. on üçüncü sezondayız. Bastık bakalım kim gelecek? Beşiktaş forması bize uğurlu gelecek mi? Çok istediniz diye yorumlarda Beşiktaş formasıyla oynamak istedim arkadaşlar sizler için.
Fine voice.
Saman Biren.
It's an online game. Got an exciting match ahead.
Öyle bir takım geldi. Öyle bir rakibimiz geldi bakalım.
And the away team have gone with this lineup.
Görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş formamızı, sesi birazcık kısalım. E, logomuz var arkadaşlar ama takımın kısaltmasını Real Madrid olarak unutmuşuz onu.
So we're off. Which way will this game go?
Bir sonraki maçta onu düzeltiriz artık. Yapacak bir şey yok. E, logomuz Beşiktaş. Solda görüyorsunuz.
Chiellini has the ball.
Formamız Beşiktaş forması arkadaşlar. Bakalım Beşiktaş formasıyla neler yapacağız. Şimdi Muhammed Salah'ın koşu yoluna doğru güzel bir pas attık.
Salah.
Adamın defansı çok kalabalık. Attık çalımı, sokulduk.
Oh, look at that shot.
İçeride boş pozisyonda var Messi. Erken dakikalar bir sıfır öndeyiz. Lionel Messi. Dakika dokuzlarda attık golü. Geç abi. Geç abi.
Celebrations are over. The ref starts things up again.
Beşiktaş formasıyla, Beşiktaş logosuyla ilk golümüzü ilk karşılaşmamızda erken dakikalarda buluyoruz.
Marcelo.
Şimdi Sterling kime doğru? Geçmedi abi orada. Tekrardan Sterling'de kaldı.
Played infield.
Pogba. Pogba Muhammed Salah uzaklardan bir şut denedi.
Salah! Hand behind that.
Kaleci Alisson parmaklarının ucuyla çıkardı topu.
Let's see that one again.
Hernandez şimdi köşe noktaya geldi. Muhammed Salah'a devretti. Muhammed Salah kullanacak korneri. Korneri kullandı. Tehlikeli bir korner ama
It's a rare poor pass from this skilled player.
Alaba bir karambol yaşandı orada. Messi'de kaldı top. Şimdi atak tazeliyoruz. Neymar'a mükemmel bir pas attı. Gerçekten mükemmel bir pas attı Neymar'a ama Neymar o güzelim pasın içine etti abi.
Back to the keeper.
Ter Stegen Alexander Arnold'la oynadı.
Clearance there.
Ondan bizim Alaba'ya geldi Hazard. Bekletmeden bir topuk pası şimdi Messi sıyrılamadı.
Salah. Confident defending.
Ndombele girdi araya. Ter Stegen.
Goalkeeper.
Marcelo. Sol kanattan bindiriyorlar. Sterling kayarak müdahale orada.
Picks it up.
Başarısız. Rashford. Kim abi o? Pogba. Sağ kanada döndüler. Sağ kanattan Felix'le tekrardan bindiriyor rakibimiz bir gol için ilk yarıda.
Using the width.
Orada bir röveşatayla topu uzaklaştırdık. Şimdi Muhammed Salah'tan Messi'ye doğru geçmedi pas.
Back to the goalkeeper.
Ter Stegen kendi kendine bir hareketler yapıyor orada. Sen bilirsin vallahi dostum. Önde olan benim yani. Kendi sağında böyle top çevireceksen bilemem. Sen bilirsin onu. Dakika kırklara kadar geldik. Şimdi Hazard. Messi'ye doğru mükemmel bir pas. Çapraz pozisyonda Messi. Gol mü geliyor? Direkten iki sıfır oldu. Dakika kırk. Tekrar Lionel Messi atıyor. Beşiktaş formasıyla ilk rakibimiz, ilk maçımız iki sıfır öndeyiz. İki golü atan isim de Lionel Messi. Direğe çarptı ve top ağlara girdi. Durum iki sıfır oldu.
Celebrating, and we're back underway.
Şimdi Hernandez.
Hazırlık pasları yapıyorlar defansta. Marcelo uzun oynadı. Alexander Arnold var orada ama top taça çıktı, hızlı. Hızlı bir pas oldu.
We're only going to have one minute of stoppage time.
Yakalayamadı. Alexander Arnold. Kaleciye doğru. Abi ben kaleciye attım. Chiellini.
Away by Chiellini.
Bir bırak da adam alsın be.
Headed on.
Muhammed Salah. Orada indiremedi. Pogba. İki Pogba karşı karşıyaydı orada. Alaba. Neymar kırk beş artı bir son düdük geldi. İlk yarı iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıya iki oyuncu değişikliği birden yaptık. Griezmann ve e, Ramsey'i oyuna aldık arkadaşlar. Rakibimiz üç oyuncu değişikliği birden yaptı. Bakalım iki sıfırdan maçı çevirmeyi planlıyor tabii ki ama bu e, onun için biraz zor olacak arkadaşlar. Daha şimdiye kadar hiç iki sıfırdan maç çevirtmedim. Kendim çevirdim ama benden kimse çeviremedi. Ha, çok süper mi oynuyoruz? Değiliz tabii. Dünyanın en iyisi değiliz ama e, iki sıfırdan maç çevirmek biraz zor arkadaşlar. Gerçi bir tane iki sıfırdan birisi yenmişti ya. Ha, şimdi hatırladım. Evet, bir kişi yenmişti. Yeni hesap aç, komple Türk oyuncuları al veya Süper Lig oyuncularından kadro oluştur yeni hesabında falan diyen arkadaşlarımız var. Bunların hepsini dikkate alıyorum arkadaşlar. En kısa zamanda bunları faaliyete sokacağım derken üç sıfır oldu durum. Neymar Junior mükemmel bir çalım. İzliyoruz. Mükemmel bir ara pastan sonra burada güzel sıyrılma. Hem kaleci hem oyuncunun arasından düzgün bir vuruş ve durumu üç sıfıra getiriyoruz dakika elli beşte.
Start.
Bu bütün yorumlarınızı arkadaşlar dikkate alıyorum. İşte benim challenge'ı yapmadın diyen arkadaşlar var. Ondan sonra challenge'larınızı yapacağım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi Chiellini, Alisson'la oynadık. Alisson'dan Ramsey'e. Ramsey. Ondan Lionel Messi. Lionel Messi, Griezmann'ın o tarafa doğru bir hamle. Biz vuramadık gerçi ona. Rakibimiz vurdu. Ter Stegen. Abi adam üç sıfır geride, hala orada abuk subuk. Yok geriye gidiyor, yok ileri gidiyor. Top çeviriyor. Oğlum geridesin lan, geride. üç tane gol yemişsin. Dakika olmuş yetmiş. Hala ceza sahasında top çeviriyorsun. Şuradan şak şuk uzun pasla çıkman lazım senin.
It's Messi with the ball.
Ben mi öğreteceğim sana bunları ya? Şimdi Van Dijk girdi araya. Kaptık orada topu.
And he's given possession away in a dangerous place.
İkinci rakibinden de kapıyoruz. Griezmann.
You've got to admire skill like that.
Griezmann. Griezmann gelişine bir orta yapacaktık ama maalesef vurdurmadılar arkadaşlar. Şimdi topun gerisinde Lionel Messi. Kornerden ortayı yaptık. Griezmann var orada. Yükseldi Griezmann.
Oh, that was a real chance.
Bir rovaşata geldi ama bu nasıl Griezmann abi? Griezmann'ın tipi böyle mi?
Especially for a player with his shooting skills.
Adamların fotoğrafları falan tamam, kendi fotoğrafları ama yakından gösterdikleri zaman alakası yok.
Alexander
Alexander Arnold, Van Dijk, aklıma bir şey geldi bu arada da. Ronaldo'nun çocukları ile ilgili.
defender in possession. Well, surely all they can do now is grab a consolation goal.
Benzema.
There's not much time left, and it seems all over.
Benzema'dan bir ara pas düşüncesi.
Alexander Arnold var orada, oyna abi Alisson'la. Alisson uzaklaştırdı Griezmann'a doğru. Şimdi top Griezmann'da. Dakika seksen beş, dördüncü gol için bastırıyoruz. üçe iki gidiyorduk. üçe iki gidiyorduk ama maalesef Rashford'da kaldı. Alexander Arnold şimdi Alex, Alisson'la oynayacağız. Alisson'dan nereye? Messi'ye. Messi indirdi tekrardan Griezmann'a. Griezmann sıyrıldı birinci rakibinden. Önünde bomboş bir alan var. doksan artı üç dedi. Dördüncü hakem. İkinci rakibinden de sıyrılacaktık ama araya girdiler. Çalım atamadı. Pogba'da kaldı top. Şimdi Alexander Arnold. Bu sefer Pogba. Pogba'dan atan yönünü değiştirdik sol tarafa doğru ama başarısız. Başarısız bir pas ve son düdük geliyor arkadaşlar. Beşiktaş formasıyla görüyorsunuz formamızı. üç sıfır bu karşılaşmayı kazanıyoruz. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçeceğiz. Sarajevo diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar. Ee, son beş maçı gayet güzel. Bizim son beş maçımız kötü yani, berbat öyle söyleyeyim. Ama kadrosu bize göre bir tık bir tık zayıf arkadaşlar. Bunu yiyebiliriz yani kolay bir şekilde. Bakalım ee, neler yapacağız. Muhammed Salah'la karşılaşmaya başladık. Şimdi Chiellini'den Hazard'a, ondan Neymar'a, Neymar. Muhammed Salah'a doğru göğsünde yumuşattı, indirdi önüne. Laporte'de kaldı top. Hazard. Haaland. Haaland var adamda. Alexander Arnold koştu, deparını attı Alisson'la. Uzaklaştırıyoruz. Şimdi Neymar gelişine oynadı Messi ile. Abi Ronaldo'nun yerine Muhammed Salah var bugün oyunda. Alaba. Alaba'dan tekrar geriye Alisson'a. Alisson. Muhammed Salah'ı gördü boş pozisyonda. Şimdi ilerliyor. üçe üç gidiyoruz. Kaldırdı topu. Messi'nin koşanına doğru bir pas düşüncesi ama Marquinhos girdi araya. Ondan kim abi? Kim o? Kim abi? Kimsiniz siz? Haaland'da kaldı top. Hazard bozuyor pozisyonunu. Riske girmedi. Alisson'la oynadı. Messi. Messi'den Neymar'a. Sol kanattan tekrardan bindiriyoruz. Kaldırdı Neymar ama Kevin De Bruyne araya girdi. Kaleci Buffon'a kadar gitti top. Chiellini. Hadi abi kale boş. Chiellini. Alexander Arnold. Orada bir hata yapmayalım bu dakikalarda. Gol yersek işimiz zorlaşabilir. Neymar. Neymar sıyrılamadı. Messi'ye de gelmedi. Şimdi Laporte'den kayarak bir müdahale Messi. Faul yok ama top bizim önümüzde kalmadı maalesef. Şimdi bir ara pas geldi. Haaland. Haaland'ın pozisyonunu bozduk. Dakika oldu otuz. Henüz gol sesi çıkmadı. Şimdi Muhammed Salah'tan Neymar'ın koşuğuna doğru bir pas çapraz pozisyonunda gelişine Neymar. Korner be. Takımın kısaltmasını değiştirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fark ettiniz mi bilmiyorum. B J K yazıyor. Şimdi topun gerisinde Modric arkadaşlar. Modric'le korneri kullanıyoruz. Kim var orada? Pogba. Yükseldi, vurdu kafayı. bir sıfır öndeyiz. Dakika otuz beşte deplasmanda. Sarajevo karşısında Paul Pogba Beşiktaş formasıyla dakika otuz beşte durumu bir sıfıra getiriyor.
Bir duran top, bir korner ve durum bir sıfır Gabriel Jesus.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
Sol kanattan rakibimiz geliyor şimdi Sterling'le. Sterling. Sterling sokuldu içeriye, yaptı ortasını. Chiellini var orada. Mükemmel bir vuruş ama Alisson geçit vermedi bu şuta.
The replay will give us a closer look.
Korner. Kevin De Bruyne topun gerisinde. Geldi köşe noktaya. Kullandı kornerini Alaba, Alaba'nın olduğu noktaya doğru. Alaba kafayla uzaklaştırıyor Neymar'a doğru. Neymar. Neymar kaptırma. Sol kanattan bindiriyoruz. Sıyrıldı rakibinden. Arayı açtı biraz. Şimdi gördü boş pozisyondaki Messi.
It's Messi with the ball.
Messi arkasından geliyor iki kişi.
Wonderful trickery here.
İkinci çalım. Alaba'ya çok güzel bir pas attı. Alaba dışarıya vurdu.
To get that shot
Alaba. Alaba kaleyi tutturamadı maalesef. Defanstan forvete, forvete kadar geldi Alaba ama maalesef pozisyonu değerlendiremedi. kırk beş artı bir. Son düdük geliyor ilk yarıda. İkinci yarıda bakalım neler yapacağız. Yine Ramsey ve Griezmann değişikliğiyle ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Deplasmandayız.
Nil then at half time.
Düdük çaldı. İkinci yarıya başladık. Şimdi top Sterling'de. Sol taraftan yine bindiriyorlar Sterling'le. Kaptırdı topu Sterling. Griezmann.
Griezmann.
Griezmann. Hala Griezmann'da. Hazard. Hazard sıyrıldı. Orta noktada. Neymar'ın koşana doğru mükemmel bir pas. Neymar sokuldu ceza sahasına, kaleciyle karşı karşıya kaldı. Direğin dibinden dakika elli üç. iki sıfır oldu be. Neymar'a mükemmel bir pas attı. Neymar'a mükemmel bir pas attı arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Aldı at der gibi adeta. Ceza sahasına giriyor Neymar burada. Direğin hemen dibinden. Ayağının içiyle plase. Durumu iki sıfıra getirdi. Neymar Junior, Gabriel Jesus.
With the striker now.
Yine soldan bindiriyor. Adam devamlı soldan bindiriyor arkadaşlar. Başarılı olamadıkça soldan bindiriyor. Ben anlamadım yani bu ısrarı anlamadım.
It's Messi.
Şimdi Neymar'ın koşanına doğru bir pas. Abi soldan başarılı olamıyorsun. Hala niye soldan bindiriyorsun onu anlamıyorum. Messi kaptı topu. Sıyrıldı ikinci rakibinden, sıyrılamadı. Griezmann'da kaldı. İçeriye doğru bir pas. Neymar var orada. Geçmedi Neymar'a. Ramsey. Ramsey de açtı top. Alexander Arnold'daki depara bak be. Kayarak müdahale orada yetişemedi. Bacağı kısa kaldı adamın. Şimdi kim abi? Gabriel Jesus. Van Dijk'tan sıyrılamadı Van Dijk. Vücudu koydu abi. Adamın ayağından topu aldı.
Headed the ball forward.
Gabriel Jesus da top. Yine sol kanattan bindiriyor. Adam ısrarla soldan bindiriyor arkadaşlar. Alisson. Griezmann'a doğru. Griezmann hemen indirdi Messi'ye. Messi'den Neymar'a doğru mükemmel bir pas yine. Üçüncü gol mü geliyor? Dakika yetmiş beşler.
Got to admire.
Girdik ceza sahasına çapraz pozisyonda. Ah be, vurdurmadılar be. Marquinhos. Şimdi Pulisic'te kayarak müdahale Neymar. Gelişine bir şut attık ama olmadı. Ramsey. Baskıyı kurduk rakibin yarı sahasında. Messi uzaklardan bir şut, korner, üç sıfır be. Korner mi dedim ama bu golü yedi maalesef kaleci. Kaleci adına talihsiz dakika, talihsiz bir saniye. Messi'nin mükemmel vuruşunu ben kornere çeler, çeler diye bekliyordum ama Ağlarında gördü arkadaşlar. Durum üç sıfıra getirdik. Şimdi Pogba sıyrıldı. Mbappe'ye doğru. Mbappe.
Assistants kept his flag down.
Mbappe.
He's onside.
Neymar'a doğru. Neymar şimdi ortada boş pozisyondaki Messi'ye dört mü geliyor? Dakika seksen altı, dört sıfır oldu. Beşiktaş formasıyla ilk maçımız çubuklu formaydı hatırlarsanız.
Another look at that.
Şimdi deplasmanda olduğumuz için arkadaşlar yine Beşiktaş forması ama beyaz formayla oynuyoruz. Deplasman formamız ama dört sıfır öndeyiz deplasmanda olmamıza rağmen.
He'll be chuffed with adding another
Alexander Arnold. Şimdi Van Dijk'ta top. Messi. Messi'den Neymar'ın koşu yoluna doğru bir pas. Geçmeyecek büyük bir ihtimalle. Messi'de kaldı. Mbappe'ye doğru mükemmel bir pas. Şimdi Mbappe kaleciyle karşı karşıya kaldı. doksan artı dört, beş sıfır. Sonradan oyuna giren Mbappe beşinci golü atıyor. Burada mükemmel bir pas Mbappe'ye. Kaleciyle resmen karşı karşıya kaldı birebir de. Etkili isimlerden birisi Mbappe. Topu ağlara götürdü. Durumu beş sıfıra getirdi arkadaşlar. Şimdi Fernandes'ten Gabriel Jesus, bak yine hala sol kanada gidiyor adam. Abi atamıyorsun işte ya. Son düdük geliyor, doksan artı dört, beş sıfır öndeyiz. Bu karşılaşmayı da kazanıyoruz arkadaşlar. Beşiktaş formamızı görmüş olduğunuz gibi önümüzde Beko yazıyor. Hızlı bir şekilde üçüncü maçımıza geçeceğiz. Bakalım üçüncü maçımızda neler yapacağız. Bonusumuzu da izledik arkadaşlar. yüz on sekiz altınımızı aldık. Devam et abi. Bakalım üçüncü maçımızda nasıl bir rakibimiz karşımıza gelecek, hep beraber bakalım. Bastık arkadaşlar, on üçüncü sezondayız. İki maçımız galibiyetle. Barcelona mı? Beşiktaş Barcelona mücadelesi oldu arkadaşlar. Biz ikide iki yaptık bugün. Adamın karşılaşmaları karşılaşmaları diyorum. Kadrosu gayet güzel. Şimdi Van Dijk var orada. Hata yapmazsak. Alisson. Messi indirdi Neymar'a. Yine kendi evimizdeyiz. Çubuklu formamızla arkadaşlar. Farklı forma challenge'larını farklı formayla oyna diyenler çapraz pozisyonda Barcelona karşısında kendi evimizde dakika altı bir sıfır öndeyiz. Niye kaçtın lan? Niye kaçtın dostum? Adama öyle bir gol attık ki adam bu bana dedi herhalde dört beş tane sokar. Ben en iyisi kaçayım dedi. Kaçtı, yapacak bir şey yok. Bonusumuzu izledik arkadaşlar. yüz on altınımızı aldık. Barcelona karşısında bir tane gol attık. Şuradan sezon pasımızı da alalım. on elmas falan. Adama bir tane gol attık arkadaşlar. Bir tane gol yetti adamı kaçırmaya. Adam anladı. O bir tane golümüzden başına gelecekleri anladı, kaçtı gitti. Basalım abi. üçte üç yaptık. Dördüncü karşılaşmamız için. Bakalım kim gelecek? Kim abi o? Dream F C diyor. Adamın logosu yok. Takım ismi yok.
Two great teams are facing each other today in this Dream League online fixture.
Büyük bir ihtimalle bu da bizim gibi bir forma yapmış ama e, online'da gözükmüyor diye biliyorum.
Who will come out on top?
Son beş maçı full galibiyet.
Managers decided to go for a four one two one two formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Kadrosu güzel. Cavani var. Cavani'yi orta sahaya koymuş. Eee Tamam, güzel.
And the away team have gone with this formation.
Kendisi bilir. Bu şekilde hatalı kadrolar e, karşısında affetmeyiz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Manolas. Şimdi sol kanattan Pogba. Bu da sol kanattan oynuyor demek ki. Offside yok mu hocam orada? Mane. Mane offside'e yakalanıyor.
Or an offside.
Dakika üçte.
Başlayalım abi hadi. Buna da bir tane ilk, ilk dakikalarda atalım. Messi'ye doğru bir pas. Geçer Messi'ye kayarak müdahale. Serbest vuruş diyor. Hocam inşallah kırmızı vermezsin. Alışıksınız çünkü bize. Oh tamam Loris. Bize kırmızı vermeye alışık abi adamlar. Yapacak bir şey yok. Chiellini. Yükseldi, uzaklaştırdı topu Messi'ye doğru. Şimdi Neymar at çalımını atmadı. Messi'ye kazandırdı. Messi. Ondan Muhammed Salah'ın koşuyanına doğru. Muhammed Salah sıyrılabilirse büyük bir tehlike olabilir. Sıyrıldı, kaleciyle karşı karşıya kaldı. Durum bir sıfır. Deplasmanda yine Beşiktaş formamızla bir sıfır öndeyiz. Erken dakikalarda Muhammed Salah hafifletmedi burada. İki, iki rakibinden mükemmel sıyrıldı. Cavani de vardı orada. Çaresiz kaldı. Niye? Çünkü adamı defansta oynattığı yere baksana abi adamı.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Şimdi Manolas. Kayarak müdahale orada. Taç. Rakibin atağını bozduk. Şimdi Pogba taç atışını kullanıyor. Uzun bir taç kullanacak. Kime doğru? Alexander Arnold var orada. Mane'den alıyoruz topu.
Defender regains possession, and now they're gonna try and break.
Şimdi Pogba'dan Muhammed Salah'a. Ronaldo'yu bugün oynatmadık arkadaşlar. Koulibaly mükemmel bir ara pas. Alaba fırsat vermedi orada ama Mane'nin önünde kaldı. Mane Alisson'la karşı karşıya kaldı. Durum bir bir, dakika yirmide.
Equaliser, all square. Look at that sight, finish there.
Rakibimiz eşitliği sağlıyor.
Look what it means to the player.
Dakika yirmide durumu bir bire getirdi arkadaşlar.
They'll be hoping to add more to his tally.
Olsun.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Önümüzde daha uzun dakikalar var. Bakalım kalan dakikalar bizlere neler gösterecek. Alaba. Alaba geç kaldı pas vermekte, kaptırıyor topu. Şimdi Luka Modric.
Distributes the play.
Modric'ten kaptık ama bir hata geldi orada. Şimdi Messi. Messi mükemmel sıyrıldı. Ah be, Neymar'a bir kazandırabilseydik o topu. Neymar kendisi kapıyor ama pozisyonumuz kayboldu abi. Pozisyonumuz kaybolduğu için maalesef bir şey yapamayacağız. Chiellini.
And that'll take the pressure off.
Messi.
It's Messi.
<clears throat> Messi'den Muhammed Salah'a. Muhammed Salah sıyrılamadı Manolas'tan. Şimdi kaleci Loris uzaklaştırdı topu. Van Dijk var orada. İndirdi kafayla Messi'nin önüne doğru. Hazard hadi abi kaldırın. Hadi. Hadi Neymar. Hadi arkadaşlar, hadi çocuklar. Hadi sokulun artık abi. Sergio Ramos. Ulan bu Sergio Ramos var ya, transfer pazarında denk gelirse abi kesin alacağım ya. Kesin. Chiellini, Van Dijk, Sergio Ramos. Kimse geçemez abi bu defanstan. Söyleyeyim. Adamdan top geçmiyor ya. Şimdi Neymar orta yapma çabası yaptı ortayı. Messi'ye gelir mi? Vurdurmadılar. Gelseydi çok güzel bir gol olacaktı. Van Dijk. Van Dijk geriye döndü. Alisson. kırk beş artı bir.
We're only gonna have one minute of stoppage time today.
Artı bir ekleme yapıldı ilk yarıya.
It's Messi with it. He steps up to steal the ball.
Messi orada kaptırıyor topu. Son saniyeler. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
That's it for now. It's half time.
İkinci yarıda görüşürüz. Rakibimiz üç.
Make an impact
Biz iki oyuncu değişikliği birden yaptık. Ramsey ve Mbappe'yi oyuna aldık arkadaşlar. Durum bir bir. Mbappe'yi aldık ki gol arıyoruz çünkü. O yüzden taze kan. Taze kana ihtiyaç var arkadaşlar. Şimdi top Messi. Bak yine Sergio Ramos. Yine Sergio Ramos, top yine geçmedi arkadaşlar. Benzema. Benzema'dan bir ara pas, tehlikeli atak olabilir bu. Alexander Arnold deparını attı, uzaklaştırdı tehlikeyi. Şimdi Pogba var orada, Hazard.
Confident pass.
Hazard'dan nereye abi? Nereye? Ne Neymar'a ne de Messi'ye. Hiç kimseye gitmedi top. Griezmann. Neymar'ı sağ tarafa çektik arkadaşlar. Mbappe'yi sol tarafa çektik. İkinci yarıda Chiellini.
Defender in possession.
Şimdi Mbappe'yi gördük. Mbappe'den Messi'ye dört kişi var orada.
Good clean challenge.
Cavani var. Onunla birlikte beş kişi sıyrılamıyor.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Messi yine sıyrılamadı abi.
You've got to admire skill like that.
Şimdi Neymar'da kaldı top. Bomboş pozisyonda ilerliyor. Kaleci Lloris'le karşı karşıya Neymar. üçe üç gidiyoruz. Ve durum iki sıfır oldu. iki bir oldu. Dakika altmış beşte Neymar Junior affetmedi arkadaşlar bu pozisyonu. Bomboş pozisyonda ilerledi ve kaleciyle karşı karşıya kalarak topu ağlara gönderiyor. Durumu iki bire getirdi. Neymar Junior arkadaşlar. Güzel. Bu dakikalarda iki bir öne geçmemiz gerçekten güzel oldu. Şimdi Muhammed Salah. Hazırlık pasları yapıyorlar. Sergio Ramos. Benzema ile oynadı. Benzema'dan yine bir ara pas düşüncesi geçmedi. Pogba. Pogba'dan Neymar'a. Cavani kaydı ama yakalayamadı. Van Dijk. Şimdi Griezmann'dan kapıyor. Cavani'de kaldı. Ramsey. Ramsey. Van Dijk'ın ne işi var abi? Ta orta sahada, onu anlamadım. Griezmann. Griezmann'dan da kaptık topu. Şimdi Pogba'da. Tamam. Biraz rahat nefes aldık Neymar. Şimdi Messi'nin koşana doğru mükemmel bir pas. Arkasından geliyor. üç kişi arkadaşlar. Sıyrılabilecek mi? Bir çalım attı, denedi ama Van Dijk'te kaldı. Manolas. Ondan Griezmann'a. Oyun takılma. Oyun takılma. Takılma abi. Alaba. Alisson. Dakika seksen beş, son saniyelere, son dakikalara giriyoruz. Pogba kapabilecek mi? Kapamadı. Griezmann pas hatası geldi. Ramsey'den Mbappe'nin koşanına doğru bir pas. Mbappe bozdu pozisyonu. Messi'nin önünde kaldı. Durum dört üç bir oldu. seksen sekizde. Güzel bir gol. Burada rakip görmüş olduğunuz gibi geriye kaleciye doğru dönüyor ama pas kısa düştü. Messi durumu üç bire getirdi.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Dakika doksanlarda arkadaşlar. Şimdi Sergio Ramos. Tamam, rahatladık. Bu golden sonra rahatlıyoruz. Artı iki dedi hakem. Alexander Arnold riske girmedi.
To start creating.
Alisson'la oynadı Mbappe. Son düdük geldi. Beşiktaş formamızla dördüncü maçımızda kazanıyoruz. dörtte dört yapıyoruz arkadaşlar. Sizler istediniz diye Beşiktaş forması ve logosuyla oynadık. E, farklı forma fikirleri Trabzon isteyen var. Trabzon gelecek. Ondan sonra Galatasaray gelecek arkadaşlar. Hepsiyle oynayacağız. Bonusumuzu izledik. elli üç altınımız vardı. Toplam yüz altı altınımız oldu arkadaşlar. E, farklı forma, farklı e, logo ile oynamamı isteyen arkadaşlarımız varsa bunları yorumlarda belirtebilirler. dörtte dört yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi on üçüncü sezonda Beşiktaş formasıyla tekrardan yine Beşiktaş formasıyla ilerleyen zamanlarda yine oynarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.